Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yunan Başbakan Miçotakis'ten Türkiye provokasyona izin istemeyeceğiz. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis Türkiye'yi hedef aldığı açıklamada, ülkemizi silahlandırmak için komşu ülkeden izin istemeyeceğiz ifadelerine yer verdi. Yunanistan son dönemlerde artan Ege ve Doğu Akdeniz provokasyonuna bir yenisini daha ekledi. Gayri askeri statüdeki adaları silahlandırmayı bırakmayan Yunanistan'ın Başbakanı Kyriakos Miçotakis, ülkemizi silahlandırmak için komşu ülkeden izin istemeyeceğiz dedi. Uluslararası hukuka aykırı şekilde Ege'deki gayri askeri statüdeki adaları silahlandırdığı gözler önüne serilen Yunanistan'dan bir provokasyon daha geldi. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, Türkiye'yi hedef aldı. Son olarak geçtiğimiz aylarda çıkarma gemilerinin Midilli ve Sisam'a özellikle Amerika Birleşik Devletleri tarafından hibe edilen askeri araçları sevk etmesi dikkati çekmişti. Yunanistan'ın gayri askeri statüdeki adalara yönelik uluslararası hukuku çiğneyen faaliyetleri görüntülenmişti.